Merhabalar, Iğdır'dan selamlar. Bahçemizdeyiz. Kayısı ağaçları, vişne ağaçları, doğal bir ortam, kuş sesleri. Burada olmak güzel bir duygu. Bu güzel ortamı sizinle paylaşmak istedim. Tavuklar, horozlar, meyve ağaçları, güzel bir bahçe. Deha ile geze geze bugün Iğdır'da. Iğdır'dan selamlar, sevgiler. Meyve ağaçları var. Güzel bir bahçe. Doğal bir ortam. Susuyorum ve sizi kuşların sesiyle baş başa bırakıyorum. Deha ile geze gezeden Iğdır'dan selamlar, sevgiler. Bahçe güzel. Leylek sesi. İşte leyleğimiz de var. Polen, ağaç, hepsi beni etkiliyor biraz.